Siz nereden başlamak istersiniz?
Şimdi şöyle, çok teşekkür ederim. Teveccüh gösteriyorsunuz, iltifatkar sözlerinize tekrar teşekkür ediyorum. Şunu bir adamla babam beni tanıştırdı. Dedi ki Ediz Bey, Acar Film. Acar Film o zamanlar çok büyük bir firmaydı.
Hocam.
Bahattin Sürmeligil, belki sen de kısmen de o çocuktun o zamanlar ama yani sinemaya sen, sevgili Perihan çok genç yaşlarda sinemaya girmiştir.
Kısmen hatırlıyorum. Şimdi öncelikle tabii ki bu işe gönül verenler, sanata gönül verenler, tiyatroya, sinemaya, müziğe gönül verenler mutlaka ki bunun bir eğitimini görmeliler. Ve bende de o yetenek olunca ve ardı arkasına kesildi. Yani
Anadolu sızımız, Anadolu yüreğimiz, Anadolu gönlümüz, Anadolu yurdumuz, Anadolu vatanımız. Tabii bu coğrafyada, güzelim güzide coğrafyada zaman zaman acılarla, zaman zaman sevinçlerle hayatı yaşamaya, al bayrağı elimizde dalgalandırmaya devam ediyoruz. Tabii bu güzelliklerin, bu yaşanmışlıkların hep baki kalması, hep anlatılması, hep de yaşatılması, kuşaktan kuşağa aktarılması için en önemli hususlardan birisi sinemamız, Türk sineması.
Evet. Valla televizyon ve sinema kanunun bir an önce çıkması gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yani biz mesela hala televizyonlarda filmlerimiz oynadığı zaman telif haklarımızı alamıyoruz. Bazen 6 kanal, 7 kanal bizim işte yapmış olduğumuz işlerimizi, dizileri, eski filmlerimizi oynatıyorlar ama telif haklarımız yok. Bunun hala çıkmamış durumda daha. Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi Kültür ve Turizm Bakanlığı. Şimdi Turizm Bakanlığı çok farklı, Kültür Bakanlığı çok farklı. Bence Kültür Bakanlığı'nın artık ayrılması gerekiyor. Sinema ve kültür olarak ayrılıp sadece o yöne çalışılması gerekiyor. Turizm Bakanlığı işin içine girdiği zaman o zaman biraz arka tarafta kalıyor sinema ve sanat. Bir ülke kendini, kendi adetlerini, örflerini ancak sanatıyla anlatabilir. Ancak sanatla diğer ülkelere ulaşabilir. Bunun için de sanatın ne kadar çok arkasında durulursa o kadar iyi.
Bu korkunç bir şey. Yani bu bir soykırım. Ben bunu bir soykırım olarak görüyorum. Ve daha önce bu soykırımı yaşamış bir millet olarak İsrail'in bu soykırımı başlatmaları ve devam ettirmeleri çok feci bir savaş suçudur bence bu. Bir an önce durdurulmasını istiyorum. Çocuklar hepimizin çocukları. İnsanlar, yalnız çocuklar demeyelim, insanlar ve çocuklar orada çok zor ve çok kötü durumdalar. Artık İsrail'in durması gerekiyor. Bir dur denmesi gerekiyor ona, bir dur. Onun için herkes, bütün ülkeler elini taşın altına koymalı bence.
Tabii çok çok üzücü, çok çok üzücü. Bu insanlık dışı bir davranış. Yani İsrail Başbakanı'nın ismini vermiyorum, herkes biliyor zaten. Bu davranışı kabul edilemez. İnsan her şeyden evvel. İnsanı öldürüyorsunuz, insanı yok ediyorsunuz. İnsanın doğumu için 9 ay 10 gün gerekiyor. O insanı bir anda yok ediyorsunuz. Böyle bir şey yapmamaları lazım. Biz Almanların Hitler mezalimini kınıyoruz değil mi? 6 milyon Yahudi'yi katletti diye. O ölenlerin, o ruhların hürmetine böyle bir katliamı Netanyahu yapmaması lazımdı. Ben kınıyorum. Bu çok yanlış bir şey. Onlar masum insanlar, çocuklar, kızlar, gençler. Onların hepsini bombalamak, yok etmek, hastaneyi bombalamak, sonra da başkaları yaptı, Hamas yaptı demek kimsenin inanacağı sözler değil tabiatıyla. Bir an evvel barışın sağlanması, işte Atatürk'ün büyüklüğü orada. Yurtta sulh, cihanda sulh. Bu çok önemli bir şeydir. İnsan çok değerli bir varlıktır. İster Afrikalı olsun, ister Asyalı olsun, ister Türk olsun, ister Musevi olsun. İnsan kıymetli bir varlıktır. Ona kıymet vereceğiz. Onu yok etmek değil, yaşatmaya çalışacağız. Onun için şiddetle kınıyorum. Kabul edilir tarafı yok. Ayrıca Amerika'nın tutumunu da kınıyorum tabii. Evet, kesinlikle. Bu alt.
Evet, kararım gitmekti ama fikrimi değiştirdim. Kalacağım. Korkarım benim hocanız olduğumu da söyleyeceksiniz. Hoş geldin kızım.
İnsan sanıyorum ki sen de öylesin değil mi? Evet. Böyle biraz insan duygulanıyor tabii ki. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben eğer bir kadın olarak bu işi yapabiliyorsam, kadın olarak sahnedeysem ve Atatürk bana bunu bağışladıysa ona sonsuz minnetlerimi ve teşekkürlerimi sunarım. Bir şeyler söyler misin? <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok
Görmek bizleri mutlu eder.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Efendim çok lütfettiniz, sağ olun.
Üniversitem adına, kendi adıma.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, saygılar efendim. Bu gerçektir bakın. 83 yaşındaki bir adam bunu söylüyor.